Ne olursa olsun buraya bu şekilde gelmemeliydi. Nasıl olur da hiçbirinizin zerre kadar haberi olmadan Holi gününde Çandel malikanesine kadar girebilir o kadın?
Sen bir koku alıyor musun?
Evet, odayı temizlemiştim. Temizledikten sonra da şey sıkmıştım işte.
Oda kokusu.
Evet, oda kokusu. Ondan kokuyordur. Nasıl aniden bayıldı ki? Birkaç gündür iyiydi.
Riya,
Rajeev! Rajeev! Açıkla bunu. Hadi, Riya buraya nasıl ve neden geldi? Sen biliyor musun? Onu buraya sen mi çağırdın yoksa?
Onu çağırarak ne yaptığının farkında mısın?
siz aklınızı mı kaçırdınız? Onu ben mi çağırdım? Olanlardan sonra, onun yaptıklarından sonra ben nasıl yaparım? Onu ben mi çağırdım yani?
Hastanın ateşi var. Birkaç gün dinlenmesi gerekiyor. İlaçlarını verdim, iğne yaptım. Yakında iyileşir.
Sağ olun doktor, buyurun. Gelin böyle. Hadi Avdeş, doktoru...
Depoda Riya'yı mı sakladın?
Onu tanıyor musun?
Sadece ben değil. Herkes tanıyor onu.
Ne?
Gelin doktor.
Eğer burada kalırsa çok büyük sorun yaşarız. Neden anlamıyorsun?
Ama hala, Riya kötü biri değil ki. Bazı sorunları var, ben biliyorum.
Peki sen nereden biliyorsun?
Çünkü onu bu eve getiren kişi benim zaten.
Ne? Onu sen mi getirdin?
Evet, doğru amca. Çünkü çok zor durumdaydı.
Yani bunların hepsi senin işin. Günlerdir onu burada saklıyordun, değil mi? Şimdi her şeyi anlıyorum. Onu sakladığın için günlerdir gergin görünüyordun. Hep düşünceliydin, dalıp gidiyordun. Ondan da öyle mi? Evimize kimi soktuğundan haberin var mı?
Bak, doğruyu söylüyorum. Ben onun adını bile bilmiyordum.
Bırakın şimdi bunları. Bunu kabul edemeyiz. O kız hiçbir şekilde bu evde kalamaz. Bir şeyler yapalım.
Kesinlikle.
Onu hemen götürüp dışarı atın. Dışarı!
Yapma baba, bunu nasıl söylersin? Biliyorsun, durumu çok kötü. Bu halde nereye gidecek, nasıl gidecek, ne yapacak? Kovmayın onu buradan. Az önce doktorun ne dediğini duydunuz. Şu anda yatıp dinlenmeye ihtiyacı var. Lütfen onu göndermeyin. Ben hiç anlayamadım. Siz neden onu gördükten sonra böyle gerildiniz? Yani o kim oluyor ki? Sizin canınızı nasıl bu kadar sıktı ki? Hastayken bile burada kalmasını istemiyorsunuz. Bir de Rajeev, sen onu görür görmez koştun. Onu korumak istedin. Hatta Riya dedin. Onu tanıyor muydun?
Şimdi bu parayı al ve burada bekle.
Ama efendim...
Gitmek zorunda ve gidecek. Havaalanına götüreceksin. Bir süre orada bekle.
Sen biliyor muydun? İkiniz birlikte mi yaptınız? Bu evde günlerce birini sakladınız ve bana söyleme gereği duymadın, öyle mi? Hele sen. Sen Riya'yı tanıdığın halde bunu nasıl yapabildin?
Öyle değil Rajeev. O aslında bir şey bilmiyordu. Riya ile hiç görüşmedi. O hep evin dışındaydı. Kendisi içeri girmedi. Sadece kapının önüne geldi.
Ben kime yardım ettiğimi bilmiyordum. Eğer bilseydim kesinlikle yapmazdım.
İçeride bir şey söyleyemedim. Ama çok şaşkınım Kuhu. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Bana hiçbir şey söylemeden günlerce evde birini saklamışsın.
Bak Rajeev. Şimdi söyleyeyim o zaman.
Artık hiçbir şey söyleyemezsin. Dinlemiyorum.
Ama beni dinlemelisin Rajeev.
Onu bagaja koyacaksınız. Aç hadi.
Şoför, gel buraya. Onu gideceği yere götür. Acele et.
Ama bu baygın efendim.
Yolda kendine gelir, merak etme. Atın şunu.
Neden böyle yapıyorsun baba? Buna hiç gerek yok.
Sen kapa çeneni. Bu meseleden uzak dur. O Çandel malikanesinde kalmayacak. Sen sus, sus.
Ama baba bu şekilde...
Sana sus diyorlar. Bu derdi başımıza açan sensin zaten. Hala konuşuyor. Sancıv, acele et. Kaldır şunu. Hadi.
Gitsin.
Yürü Sancıv.
Bırak amca, bir dakika. Durun amca.
Efendim ne yapıyorsunuz?
Hadi.
Beni dinleyin amca.
Amca dikkat.
Baksanıza bu kadın baygın.
Amca lütfen.
Bakma öyle, kapıyı aç.
Ama Rajeev bak. Bu kız sizi çok incitmiş olabilir. Ama sen insansın değil mi? Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin? Ha? Hasta ve bilinci yerinde olmayan birini böyle nasıl gönderirsin? O kendinde değil Rajeev.
Rajeev.
Bekleyin. Onu içeri götürün.
Neden söz ediyorsun sen?
Kendine geldikten sonra göndeririz.
Bu doğru değil. Hayır.
Lütfen baba. Bırakın önce bir kendine gelsin. Hadi bırakın, onu içeri götürün. Hadi içeri götürün.
Ha, evet, hadi hadi. Onu yatağa yatırdım. Ama hala kendine gelmedi.
Sana bir şey sormak istiyorum. Sen onu nerede buldun? Ve onu eve nasıl getirdin?
Kutlamanın yapıldığı gün hepiniz kendinizden geçip uyumuştunuz. Aslında sizi uyandırmak için çok uğraşmıştım ama kimse uyanmadı. Ben de yalnız gittim. Bir de telefon gelmişti. Alo?
Hansini seninle görüşmek istiyor. Bu şehirden temelli ayrılacak. Bir daha geri dönmeyecek. Tepeye gelip onunla görüşebilirsin. Hemen.
Abla?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.